Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün tabii çok sessiz, çok güzel, çok keyifli bir gün. Çok sessiz, mantıklı oldu. <laughs> Ama öyle yani, e, yalan mı söyleyeyim? Yani artık e, uyuyacağım yani. Ayakta kalırken uyuyacağım. İnanılmaz derecede bir sessizlik, inanılmaz yani. Acayip bir huzur var. Ee, arkadaşlar. Tabii bu huzurlu günde insan sohbet edeceği, e, muhabbet edeceği insanlar arıyor etrafında. E, ben de biraz arkadaşlar tabii e, buna, ya bu istekle sizlerle video paylaşmayı seviyorum. Yani sizden de şöyle biraz destek gelirse, biraz destek atarsanız bu, bu adamcağıza, bu, bu zavallı insana. E, arkadaşlar aslında hepimiz zavallıyız da yani çaktırmayın. Neyse. Arkadaşlar şimdi <clears throat> konumuz nedir bugün? Bugün konumuz arkadaşlar çok önemli. Hayatta bizi kurtarabilecek en önemli olaydan bahsedeceğim. Problem çözme e, işi, yeteneği nasıl geliştirilir veya bu iş geliştirilebilir mi? Yani ben problem çözme yeteneğimi arttırabilir miyim? Bunu başarabilir miyim? Bunu nasıl başarabilirim? Hangi metotları kullanacağım? Bu, bu konu arkadaşlar önemli. Bir defa e, problem çözme yeteneği size hayatta çok şey kazandırır. Ama tabii ki de kaybettirmez mi? Aa lütfen. Arkadaşlar hayatta her zaman, bakın tabii ben çok bilmiş gibi konuşuyorum da lütfen yorumlarda benim yanlış bildiklerimi söyleyin yani. Ee, bana dersimi verin. Yani ben size bir şey vermek tabii hep isterim de siz de bana bir şey verin. Ee, arkadaşlar hayatta bir şeyi e, yaparken diğer taraftan da hep kaybedersiniz. Örnek veriyorum, çalışmak için, yani para kazanmak için çalışırsınız ama sağlığınızı kaybedersiniz. Veya arkadaşlar sağlığınızı kaybetmezsiniz, evde oturursunuz ama bu sefer paranız, paranız olmaz. Yani hep bu şekilde hayat böyledir yani. Neyse arkadaşlar. Tamam. Konuya geliyorum. Şimdi ne dedik? Problem çözme yeteneği nasıl geliştirilir? Arkadaşlar önce problem çözme nasıl olur? Bir insan bir problemi nasıl doğru bir şekilde çözebilir? Şimdi birinci konu arkadaşlar, problem karşınıza çıktı. İlk yapacağınız şeyi söylüyorum arkadaşlar. Problemi anlamak. Bakın bu müthiş düzeyde önemli. Bakın çok önemli yani. Bu böyle ilk adım bu arkadaşlar. Bakın bu ilk adımı yanlış yaparsanız sonraki adımlar çalışmayacak. Hiçbir şey hiçbir zaman çalışmaz yani. Net. Zaten arkadaşlar hani bunun ilk adım olabileceğini hepiniz anladınız yani, belli oluyor. Problemi anlamak, soruyu anlamak. Hep böyle derler ya hocalarımız, soruyu anlayın arkadaşlar. Hemen kafanızdan ezbere gitmeyin. Evet arkadaşlar bu önemli. Peki neden arkadaşlar bu konuda bizim çok sıkıntılarımız var arkadaşlar? Şundan dolayı.
E, yani bize ilkokul dönemlerinde hep arkadaşlar ezber, e, işte şu bu, yani formüller bilmem ne, onu ezberle, bunu ezberle. Bizim beynimizin, zihnimizin e, algılama şeyi kapanmaya başladı. Sonuç olarak hani biz ezberde mutluluğu bulduk yani. Ama ezber bu durumu, bu olayı ne yazık ki çok kötü etkileyen bir şey. O yüzden bunun zamanla aşılması gerekiyor. Bunu lütfen e, böyle hani lise lise yıllarında baş, yani bunu aşmaya çalışın. So, problemleri algılamayı öğrenin. Problemleri anlayın. Arkadaşlar bu ilk kısım. Şimdi ikinci kısma geldik. Problemi anladık. Sorunu anladık. Ne yapacağız? Arkadaşlar bakın, çoğu insan şu hatayı yapar. Hemen çözüme geçer. Bu yanlış arkadaşlar. Yanlış. Ne yapmak lazım? İlk önce arkadaşlar silelim. Plan. Yani e, mesela arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Plan yapmadınız ve hemen çözüme geçtiniz değil mi? Planı yapmadınız ve çözüme geçtiniz. Bunu kapattık. Siz çözüme hemen geçtiniz. Arkadaşlar çözerken ne oluyor biliyor musunuz? Siz çözüyorsunuz, çözüyorsunuz. Bir yere geliyorsunuz, tamam mı? Aa ben yanlış yaptım. Burada şimdi ne yapacağım? Tıkandım diyorsunuz, tamam mı? Sonra ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hepsini silmeye başlıyorsunuz. Önceden yazdığınız her şeyi siliyorsunuz ve yine nereye geliyorsunuz arkadaşlar? Diyorsunuz ki aa bir dakika abi. Benim ne yapmam lazım? Plan yapmam lazım. Oturup arkadaşlar bu planı tasarlamanız gerekiyor. Kurgulamanız gerekiyor. Bu plan kısmında yani yine çoğu insan plan yapmaz. Çözüme doğru ilerlemeye çalışır. Ee, bu bazı yerlerde direkt çözüme geçmek tamam normaldir. Çünkü tecrübeniz varsa, bilginiz varsa direkt çözüm yapabilirsiniz. Ama tecrübeniz yoksa, yeterli bilginiz e, var ama işte ne bileyim yani tecrübeniz azsa plan yapmak zorundasınız arkadaşlar. Bu çok önemli bir olay. Acele etmeyin, plan yapın. Planı yaptınız. Plandan sonra zaten artık e, sizin ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Harekete geçmeniz gerekiyor. Harekete geç. Yani dostlar bakın üç adım var. İlk adım problemi anlama, sonra plan yapma. Bu problemi algıladık, şimdi plan yapıyoruz. Sonra planımızı uyguluyoruz, harekete geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, e, harekete geçme en kolay kısım bakın. Herkes zaten bir şeylerde hep harekete geçme peşinde. Ama şu iki olayı atladığınız zaman, iki meseleyi, burada arkadaşlar toslama olasılığınız yüzde doksan dokuz nokta dokuz bakın. Yani yüzde yüz.
Neredeyse yüzde yüz. Yani olası, yani çok şanslı olmanız lazım. Örnek veriyorum, bu ikisini atladınız. Problemi anlamadınız. Plan da yapmadınız. Buraya geçtiniz. Ya abim ne bileyim yani size böyle ne bileyim şey konması lazım. Ne talih kuşu derler. Talih kuşu konması lazım size. Yoksa imkansız yani. Mümkün değil. Ee, bu metotları hayatınızın her alanında uygulayabilirseniz yani neredeyse çok az problem yaşarsınız. Çok az. Neredeyse hiç yani. Evet arkadaşlar, e, problem çözme yeteneğiniz bu şekilde gelişecek. Bir de arkadaşlar bir tabii başka bir yöntem var bunu geliştiren. İşte bir takım oyunlar vesaireler. E, <clears throat> evet. Ya bir takım satranç oyunları. E, mesela satrançta arkadaşlar tabii her hamleyi düşünerek yapıyorsunuz. Yani e, next diyelim mesela buna. E, bir sürü hamle olasılığı var arkadaşlar. Bakın bir sürü hamle olasılığı var. Şimdi ben bir defa sorunu algılamaya çalışıyorum. Bakın. Sorun ne arkadaşlar? Belli değil mi? Bak benim taşım burada. Şu oyunu yani karşı tarafın şahı. Şahını mat etmeye çalışacağım değil mi? Bakın çok yakınım mat etmeye. Sorunu algıladım. Değil mi? Ben atak yapacağım yani. Defans yapmayacağım, atak yapacağım. Okey. Peki ikinci kısma geçtik. Plan yapıyoruz. Şimdi ben bu adamı nasıl mat edebilirim? Değil mi? Nasıl mat edeceğiz? Şimdi bunu biraz düşünelim arkadaşlar. Evet. Hmm. Şimdi arkadaşlar bir hamle buldum. Deneyelim. Evet doğru. Ee, tabii bakın şimdi ikinci hamleyi hesap etmedim. Bak mesela ne yapmaya başlıyorum yine? Zamandan kaybediyorum ve düşünmeye çalışıyorum hala. Çünkü ikinci hamleyi hesap etseydim arkadaşlar tak tak onu da uygulardım. Hemen oyun biterdi. Ama bakın şu an düşünüyorum. Ee, öyle gelsek. Hmm. Hmm. Bakın bir hamle daha gördüm şimdi ama olmuyor. Hmm. Şimdi bakın burada bir, birden fazla olasılık var. Hmm. Hmm. Aklımda bir şey var ama onu denesem mi emin değilim. Yani neyse şimdi videoyu <laughs> bununla da şey yapmak istemiyorum. Böyle bitirmek de istemiyorum arkadaşlar. Ya tabii ki de çok iyi bir problem çözücü de değilim yani. Yani bu konuda çok da iddialı da değilim.
Şöyle bir hamle var ama bu e, mat etmiyor. E, bu şu iki taşı bayağı bir sıkıştırmaya yarıyor. Tabi rakip ondan sonra buraya gelip şah da yapabilir. Olmaz. Yani şunu bir deneyelim ama evet. Ee, arkadaşlar. Şimdiki hamle biraz daha belli oldu değil mi? Bakın. Şurada sıkıştı artık. Ve kazandık. Arkadaşlar yani bakın. Gördünüz değil mi? Ee, her şeyin planını yapsaydım daha önceden hiç sıkıntı çekmeyecektim. Bakın tıkandım. Yani plan yapmadığım için tıkandım yani. Bunu arkadaşlar şu plan yapma işi çok önemli. Bu böyle size hayatta da böyle hep üç adım sonrasını, dört adım sonrasını, beş adım sonrasını bu böyle ilerlettin mi zaten manyak oluyorsun da o kadar olmayın siz. Hayat öyle yaşanmaz e, zaten. Evet arkadaşlar anladınız siz problem çözme yeteneğinizi satrançla da geliştirebiliyorsunuz. Çeşitli oyunlar oynayarak e, bunları geliştirin. Bunlar önemli şeyler. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım çok sıkmadım sizi. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. E, herkese iyi tatiller dilerim. E, kendinize çok iyi bakın.